Bir yabancı bu diyarın dengesini bozunca ne olur?
Bu da bilmecelerinden biri mi ihtiyar?
Bir sınav diyelim.
Ha? Bir Noxuslu. Muhafız ağaçları kesmemelisin. Ona bir ders vereceğim.
Çeliğinle mi?
Daha çocuksun.
Geri çekil.
Çok şirin. Dur, ne oluyor?
Gördüğümü gör.
Vay.
Çocuk mabedin koruyucusunu uyandırdı. Yaratık ormanın öfkesiyle dolu. Akali, hayır! Denge yeniden sağlanmalı.
Kuralları esnetemez miyiz? O daha çocuk.
Yardım edin.
Hadi hadi. Üzgünüm çocuk. Bu şey kelleni istiyor. Takas. Göm şunu.
Ne?
Tohum. Ek onu. Hemen. Diyeten geçti. İşe yara artık. Bu diyara zarar verirsen o da sana zarar verir.
Sanji Tişi Shojin.